Ayşe Hanım.
Ne diyeyim, Ayşe Hanım mı diyeyim?
Aa, öyle.
Ayşe mi? Takma isminiz Ayşe miydi?
Ne diyeceksin, ne diyeceksin? Ayşe Fatma bir şey söyle yani.
Tamam.
Kendi ismini söyle.
Ayşe, Fatma diyeyim o zaman. Tamam Fatma ablacığım, bol şanslar olsun o zaman.
Teşekkürler.
Oh, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl buldun kasinomuzu?
Çok güzel. Daha önceden de gelmiştik birkaç kere.
Hı hı.
Bu sefer sizin için geldik burayı ziyaret.
Çok teşekkür ederim.
Aslında bizim kendi arkadaşlarımız var. Grup olarak geliyorduk. Onlar geçen hafta Amerika'ya gittiler.
Hı hı.
Müşerref Hanım ve Dursun Bey'e buradan çok çok selam gönderiyoruz.
Ha, Amerika'dalar mı onlar?
Evet, Amerika'dalar ve onlar için, evet onlar izliyorlar.
Onlar da izliyorlar o zaman. Çok teşekkür ederim.
Onlar için oynuyoruz şimdi.
Selamlarımızı gönderdik. O zaman onların şansına bir iki çevirelim bakalım.
Evet, çok çok selam gönderiyoruz. Onların şansını oynuyoruz.
Yani şansları var mı bakalım.
Evet. Onların şansı için oynuyoruz.
Siz Fatma olun, siz de Ayşe olun.
Aa, ama benim yok.
Yok yok.
<laughs>
Ha, yeni geldiniz ama değil mi? Geçen iki gün önce bir soğuk vardı burada.
Evet, yok. Aynı şekilde İstanbul'da öyle. Evden dışarı çıkamadım. Yalnız şu anda da normal değil yani Kıbrıs'ın biraz daha serin hali bu.
Evet.
Olsun, her haline razıyız efendim biz. Kıbrıs'ın.
Ha, bu arada şey de atabilir ha yukarısı, Grand Jackpot bayağı yükseldi o.
Ay onu görmemiş.
20 bin atabilir yani.
Alalım o zaman biz onu.
Alalım şöyle güzel güzel. Bir tane bonus, bir tane bonus ya da paraları yakalayana kadar devam edelim bari free game.
Fatma Hanım bol şans. O zaman Fatma Hanım'a bol şans diliyoruz.
Biraz önce yakaladık free game'i.
Free game mi yakaladınız?
Evet, gelir inşallah.
Şimdi verecek.
Ha, kaçırdı.
Verdi.
Kaçtı bir tane.
Bence Amerika'daki Müşerref Hanımların şansı yok. Biz kendi şansımıza devam edelim.
Onların şansı var ama olmadı nedense. Çok selam söylüyoruz tekrar onlara.
Çok selamlar.
Hem Müşerref Hanım'a hem Dursun Bey'e.
Teoman Bey ve Müşerref Hanım değil mi?
Müşerref Hanım ve Dursun Bey'e çok çok selamlar.
Dursun Bey'e, tamam. Bak hep 5-5 atıyor.
Evet, varmış şansları.
Bizim yo, onların şansları yok.
Değil. <laughs>
Onlardan çıktık, kendi şansımızı oynuyoruz.
Grant'ı bekliyoruz.
Evet.
Hadi abi. Buraya kadarmış. Olsun. Fena sayılmaz. Şansınız bol olsun bu arada.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Bir şeye ihtiyacınız olursa buradayız zaten.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Fatma Hanım ve Ayşe Hanım.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Rica ederim, ne demek.
Sağ olun.
Şansınız bol olsun.
Sağ ol, teşekkürler.